İn. Konuşacağız. Emine sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Neyi ne yapmaya çalışıyorum?
Bu defile gününden beri zaten bir soğukluk başlamıştı. Ha telefonlarımı açmadın. Karşıma çıkmadın bir daha. Benden bilerek uzaklaştığının farkında değil miyim sanıyorsun? Ha? O hastane günleri özellikle. Sonrasında da aylardır kaç kere aradım seni? Kaç kere mesaj attım?
Alakası yok. Görmedim. Mişimdir. Görmemişimdir.
Görmedin mi? Emine. Bak sana bu soruyu bir kere soracağım. Ben sürüklenmekten nefret ederim. Benimle ya varsın ya da yoksun. Bu sorunun cevabına göre de belki hayatında bir daha beni görmeyeceksin. Ya da...
Sor tamam, evet hadi sor.
Emine niye ağlıyorsun?
Bir şeyim yok benim, tamam hadi evet sor.
Su getireyim mi sana ya?
Hayır iyiyim ben.
Gel otur gel.
İyiyim hadi sorsana, ne soracaksan sor. Nesi komik, niye gülüyorsun, soracaksan sor hadi sor.
Vazgeçtim, sormayacağım. Seni de sürükledim buraya kadar. Hadi gel gidelim, bırakayım ben seni. Özür dilerim her şey için, özür dilerim.
Haklısın. Çok özür dilerim.